Evet, selam arkadaşlar. Yeni videodan hepinize merhaba. Bu videoda biliyorsunuz ki konumuz Siccin 4. Arkamdaki arkadaşı hepiniz tanıyorsunuz. Meşhur hüddamımız Orhan karakteri. Bunu kim canlandırıyor? Tabii ki Adnan Koç. Adnan Koç bildiğiniz üzere Siccin'in birçok filminde var. Alper Mestçi onu fazlasıyla kullanıyor. Özellikle Siccin 3'te biliyorsunuz yasak bir aşka sebep oluyor. Ondan sonra tövbe edip yaldır yaldır cin çıkartmaya çalışıyor, başlıyor. Şimdi bu filmi yorumlamaya başlamadan önce söylemem gereken bir şey var ki Alper Mesci'nin bu filmle ilgili bir iddiası var. O iddia da şu: Siccin serisinin en korkunç filmi. Şimdi şöyle bir hikaye var ama hikayeye geçmeden önce söylemem gerekiyor ki Alper Mesci'nin bütün filmlerinde abi benim şu an son zamanlarda bu kanal sayesinde izledim birçok filmini. Karar verdim ki Alper Mestçi bütün filmlerinin hikayesini filmin sonunda söylemeyi çok seviyor arkadaşlar. Ya filmi size izletiyor. Filmin sonunda da ne olacağını size flashbacklerle anlatıyor. Buna birçoğunuz serzenişte bulunmuşsunuz. Çok haklısınız çünkü ben de çok serzenişte bulundum buna. Filmi anlayamıyorsunuz. Filmi anlayamadan izliyorsunuz uzun süre. Sonra sonunda çözülüyor falan bir şeyler. Bu filmde o filmlerden bir tanesi. Kimin neye büyü yaptığı, kimin ne yaptığı hiç beklenmedik bir şey çıkıyor. Ve birileri filmin başına bir büyü yaptırıyor. O büyüden dolayı da bir ihtiyar bir amca bir cine aşık oluyor. Ondan sonrasında bu cin bir şekilde bu amca ölüyor. Ondan sonra bu cin de bu teyzeye musallat oluyor. Eve gelen herkese musallat oluyor. Filmin konusu çok güzel ya. Ben bayıldım hikayeye. Hikayeye gerçekten bayıldım. Filmin sonunda flashbacklerle anlatıyor. Orada da he lan böyle miymiş lan bu falan dedim. Hoşuma gitti çok. Ama yani bunu da sonda verme be abicim ya. Başta birazcık anlat ki birazcık böyle şey olsun, anlayalım. İzliyoruz ya. Evde bir şeyler oluyor. Çocuğun borcu var. Diyorum lan bu çocuk bu evde nasıl oturuyor? Bu kadar borcu var. Altında son model Audi var. Ondan bundan borç istiyor. Sat arabanı falan diyorsun ama ondan sonra filmin ortasında çözülüyor birçok şey. Bu da böyle filmlerden bir tanesi arkadaşlar. Hadi hızlıca başlayalım. Şimdi hemen durduracağım. Şimdi bu amcanın aşık olup evlendiği, evlendim hatırlamıyorum tam. Artık o kadar çok cin filmi izledim ki birbirine girdi. Kim kime dumduma oluyor resmen. Şimdi bu arkada uçan, havaya kalkan arkadaş Arap bacı. Yani onun makyajı bu zamana kadar gördüğüm Alper Mestçi filmlerindeki en kötü makyajlardan bir tanesi. Siyah boyamışlar, lensi çakmışlar kafaya, Rastafari, Bob Marley olmuş kafa. Bir tane siyah bir tüllü bir örtü. Abla havaya kalkıyor, iniyor, havaya kalkıyor, iniyor. Yine bu filmde de şöyle bir sıkıntı var. Arapça yazılardan hiçbirinde altyazı yok. Ne konuşuyorlar bilmiyorsun. Bir şey konuşuluyor. Ben sinirlendim orada hatta. Şu anda sinirlendim. Abi Orhan'la bir şeyler konuşuyorlar. Öbür öteki boyutta, ateş başında. Orhan buna bir şeyler söylüyor. Ya Rab falan diyor. Hani Allah Allah'ım onu anlıyorsun. Rabbim falan bunları anlıyorsun da. Onun dışında hiçbir şey anlamıyorsun ama deliriyorsun orada abi. Ne söylüyor lan bu herif?
Ya ne söylüyordu bu cini etkiliyor falan.
Ondan sonra dedim ki Alper Mesci'nin sonra baktım videolarının yorumlarının altına altyazı şikayeti var bir sürü. Sonraki filmde Siccin 7'de falan altyazı var. Birkaç filmde altyazı var. Galiba 5'te de var, 4'te de var. Birinde de var yani. Birkaç tanesinde var. 4 bu zaten. 4'te de var dedim. Bunda yok yani.
Altyazı problemi var. Bu arkadaki bu musallat olan abla olmamış. Yani onu söyleyeyim, ben hiç beğenmedim onu. Bana hiç geçmedi. Devam. Serinin en korkunç filmi mi? Yani bence serinin hiçbir filmi korkunç değil. Alper Mestçi'nin Hasan Karacadağ'dan farklı olarak yaptığı şey, makyajlar daha oturaklı. Çok yakın çekim almasına rağmen. Korku sahnelerinde kamerayı sallamıyor. Bunun dışında hikayeler kafa kafaya gider, yarışır. Başka neyi var? Böcekleri falan daha iyi yapıyor. Daha abartısız yapıyor. Hasan Karacadağ bir sahnede böcek kullanacaksa binlerce sinek, binlerce kara fatma, terlik altı kadar akrepler, böyle şeyler kullanıyor. Alper Mestçi'de bu yok. Alper Mestçi bu konuda daha stabil bir yönetmen. Çekimleri, renkleri çok daha canlı. Çok daha Hollywoodvari, öyle söyleyeyim size. Hasan Karacadağ'ın da birkaç filmi öyle. Mesela dabbe 5 öyle. Dabbe 4'ü bakın çok seviyorsunuz, onu söylemedim diye kızmayın. Çünkü Dabbe 4'ün formatı çok farklı. Yani Dabbe 4 amatör kamera bir film arkadaşlar. Bu arada hemen durduruyorum. Bu Siccin'in başında söylenilen şey Mutaffifin 7. ayetmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama videoya ekleyeceğim ne olduğunu. Hep beraber dinlemiş olalım.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Mutaffifin 7. ayet diye geçiyor. Bütün siccinlerin başında var bu. Şimdi ben aldım. Onlardan bir okuyayım birkaç tanesini. Bu arada başrolde yine Merve Ateş oynuyor biliyorsunuz. Bu filmde de ufak kız. İşte çocuğun odaya girme sahnesi, dedenin ayakta yürüdüğü bir sahne var. O çok güzel. Babaanne böyle şey, hizmetçi babaanne dedeyi izletiyor. Aslında o hizmetçi değil bu arada biliyorsunuz. Onu filmin dibinde, böyle en dibinde ekmek sürülen yerinde söylüyorlar. Ben diyor ki hiç gitmedim diyor eve hizmetçilik yapmaya. Sonra adam bir göt oluyor falan. Ulan o zaman sen evdeki kimdi falan. Orada jeton düşüyor evdeki. Bizim dedenin şey birlikte olduğu, ya birlikte olduğu ne demek ya? Dedenin işte evlendiği iblisler, üç harfler, nefritlerden bir tanesi. Değil kendisi de bir tane var zaten. Kucağındaki de onun çocuğu falan. O geliyor getirip işte bu teyzeyi tutuyorlar. Teyze sürekli dedeyi her akşam böyle kadına izletip kadına ceza veriyor. Yani şey, eziyet çektiriyor. Onunla o sahneye ben bayıldım ya. Mükemmel bir sahneydi. Devam. Bu arada bir şey soracağım. Bu sahnede bak, o sahnelerden bir tanesi yine bu sahne Conjuring efekt. Yani Conjuring'deki kadının üstüne geliyor ya arkadaş aga. O aganın geldiği sahnenin aynısı bu. Bu birçok sahnede, bu birçok filmde var bu. Bir de şunu soracağım ya. Çok merak ediyorum. Alper Mestçi'nin ya da Hasan Karacadağ'ın. Hasan Karacadağ'da çok yok galiba ama Alper Mestçi'nin abi filmlerinin hepsinde neden bakıma muhtaç bir kadın var? Neden yatalak bir kadın var? Neden konuşamayan ve sürekli ağızdan beslenen bir kadın var birisinin yardımıyla? Bütün filmlerinde var hemen hemen. 7'de var en son biliyorsunuz. Yine teyze var, ağızdan yediriyorlar. Kalk Genç o teyze yürüyor, koşuyor falan ama bu teyzede o yok. Bu sahne fena bir sahne değil. Bu sahne de şey, bu sahne filmin sonu biliyorsunuz. Sonlarında bir sahne. Artık anneyi götürecekler evden. Adam da evden kaçacağız diyor. Burada işte ifrit geliyor, seni bırakmam, seni bir yere göndermeyeceğim. Yani seni gondikleyeceğim, bir yere gidemezsin hesabı burası. Bu sahne o. Bir dakika, bir geri dön. Böyle bir sahne var bu arada filmde. Bu sahnede de şey oluyor. Baba artık içine ifrit giriyor ya da vesvese midir nedir artık siz daha iyi bilirsiniz izleyenler. Baba bu çocukları alt kata götürüyor. Doğalgaz borusunu patlatıyor. Öldürecek herkesi. Bu arada bu sahne geçerken Orhan'a bir şeyler, bu çocuğun öngörüsü gözü açık olduğu için Orhan'la bunlar sürekli chatleşiyorlar. Mesajlaşıyorlar yani. Bunlar chatleşirken artık Orhan böyle bunları zokayı yuttuğunu, öleceğini anlıyor. Eve gelmeye başlıyor. Eve gelişi o kadar ağır ki evin içine girişi, teyzenin başucunda duruşu, işte böyle bir aşağıda boğuluyor millet. Aga yani eve geliyorsun da birazcık hızlı hani gerilim vermek istemişler. Hani Orhan yetişene kadar bir gibi bir şey yapmak istemişler de abi milletin bilinci kapanıyor. Ondan sonra Orhan mevzuyu çözüyor. Sonra herkesin bilinci açılıyor. Yani Orhan büyüyü şeyi bozduktan sonra, ifriti yolladıktan sonra baltayla delinen doğalgaz borusuna ne oluyor abi? Tıpa mı takıyor gidip biri? Ya büyü bozuldu, tıpa takalım buna işte o zaman artık bunlar ölmeyecekler falan. O zaman saçma geldi bana o sahne. Sonra zaten kapı arasından gösteriyor böyle. Çocuk uyanıyor, ayılıyorlar. Sanki hiç gaz solunup bilinçleri kapanmamış gibi. O sahne bana çok garip geldi ve mantık hatası gibi geldi. Yani Orhan'ın çok ağır hareket etmesi bir. İkincisi de çocukların gaz odasından uyandık, yani şey büyü bozulduktan, ifrit kovulduktan sonra gaz odasında bir uyanışları bana garip geldi abi. Bak arkadaki agayı görüyor musunuz? Şimdi çekim uzaktan ama makyaj kötü. Yani abi sen musallatta kullandığın karakterleri niye kullanmıyorsun ya? Şu arkadakine var ya, bu Rastafari saçlara sadece bir solgun bir surat yap. Simsiyah lens yap ya da başka bir şey yap. Ne bileyim abi, bir şey yaptı. Suratına niye böyle bok sıvadınız bunun ya? Yani suratı niye böyle kapkaranlık, pis? Tamam ya işte bu ifritlerin hep deniyor işte böyle pisliğin içinde bilmem nenin içinde böyle bir yer kötü. Ya tamam anladım da bu film abi. Yani film bir insanın içine girmiş bir karakter var. İnsan suretinde gözüken bir karakter var. Bunu madem yaptın musallattaki gibi yap ya. Yani bu korkutmadı beni hiç. Bu karakterden ben hiç korkmadım yani. Hiç etkilemedi beni. Bak şimdi bir tane beyaz suratlı gelecek. Bak. Bu nedir abi? Bu nedir? 30 gün 30 gece diye bir film var. Biliyor musunuz? Paylaşacağım şimdi onu. Onda efsane vampirler var. Bak o filmin incelemesini yapacağım yakında. Hatta bonus video olarak yapabilirim. Onda efsane vampirler var. O vampirlerden bu birazcık şey. Kafasında bir amblem var. O amblem ne? Mars'tan mı geldi bu? Marduklu mu? İfrit mi Marduklu mu? Uzaylı mı belli değil. Bu makyaj abi no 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 yani. Hiç olmamış. Yani ben çok o kadar muntazam ruj sürmüş ki bu karakter dudaklarına bir kere. Yani dudaklarının siyah olması tamam okey. Göz altlarına farı o kadar muntazam çekmiş ki bu böyle bir hazırlık yapmış. Bu amcayı korkmak için gelmiş gibi yani. Böyle bir aynada hazırlık yapıp buraya sür birazcık dudaklara falan. Ondan sonra ben şimdi dayıyı korkutacağım. Bu yani başka bir şey. Bu insan. Bu ifrit değil. İnsan bu. Amcayı korkmaya gelmiş. Ya bence öyle yani. Çünkü bu makyaj... Ha.
Bak hep belirsizlik diyorum ya. Bunda bu evin alt katında bodrum katta bir oda var. O ifrit teyze, kapalı olan ifrit teyze diyor ki gitme oğlum oraya, girme oğlum oraya diyor. Bu annen işte baban orada kendini kapatmıştı diyor. Abi sen bunu böyle söylersen adam gider. Yani bir bari bari ifritsin gitmesini istemiyorsun. Yalan söyle de ki orada şu var, orada bu var, orada bu var, girme. Amca giriyor. Belirsizlik, çok güzel bir oda yapmışlar. Harika. Plastik mankenleri çözemedim. Dayı plastik mankenler mi almış gidip onu çözemedim. Onlar oraya nasıl gelmiş? Ya birçok filmde oluyor mesela çatı arasında konuşamadım. Birçok filmde çatı katında böyle mankenler oluyor yabancı filmlerde. Ama o mankenlerin olmasının sebebi kadın ev sahibi ya terzi, önceden ölen terziymiş ya da bir şeymiş. Bu evde iki tane yaşlı teyze ölü yaşıyor. Bunlar terzi mi değil mi hiçbir şey, bir done yok bununla ilgili. Evin altında alt katında niye bu kadar manken var ben onu anlamadım ya.
Anne sen ne yaptın?
İşte bu teyzenin böyle fotoğraf göstermesinden anlamak lazım da yani teyzeyi böyle büyü yaptırıldığını biz nereden bileceğiz abi? Vahiy mi gelecek yani?
Babanın
Bu çocuk çok güzel oynamış. Bu yemek sahnesi çok iyi. Bayıldım bu sahneye.
korkutuyormuş Ömer'i.
Sürekli bu albino yılanı görüyoruz. Bu amca mezardan sesler geliyor. Bu acı çekiyor belli ki kabirde. Bu tarz sesler geliyor mezarından. Bunlar da güzel. Ürkütücü yani. Güzel işlenmiş.
Orada yaşıyor.
Bu çocuğun mezara hoplamasını yani çok anlayamadım. Hoplamasını da düşsün. Yani düşsün. Ayak ucuna getir. Düşsün mezara. Hoplamak nedir? Niye atlıyor o çocuk mezara? Manyak mı yani? Hede diye atlıyor böyle. Bak.
Korkutuyormuş Ömer'i.
Ama orada yaşıyor.
Bak. Amca da arkasından atlıyor. Çocuk gömülüyor sonra. Abi çocuk düşsün. Amca atlasın gömülsün. Hop diye atlıyor. Çocuğu gömülüyor falan. Çocuğu kurtarıyor orada. Orhan'ın yine sahneleri güzel. Bak. Hangi gezegenin yerlisin abi sen ya? Bu yani bu bir eğer ifrit filmi değil de bu bir uzaylı, bu bir vampir. Efendime söyleyeyim bu bir yerli vampir, bu bir Kont Dracula filmi olsaydı bunu biraz da uzaktan çek. Bir de sivri sivri dişli onu ekleyeceğim videoya. Sivri sivri dişli takma diş ekle 30 gün 30 gecedeki gibi. Dadından yenmez bu. Ama bu nedir abi? Böyle ifrit mi olur ya? Gerçi nasıl ifrit olur onu da bilmiyorum ama yani. Bak şey bildirim geliyor orada. Bak ikisine de bildirim gelecek, izle. Ding ding. Ding ding. Bildirim geldi. Bak arkada duyacağınız şey şu anda acayip güzel.
Bu teyzenin oyunculuğu bana çok geçti. Gene benim bir dudak yapısı takıntım var. Yani 8'de söylemiştik ya babanın biraz peltekliğinden bahsediyor. Benim birazcık böyle bu tarz şeylere dikkatim, yani bunu yargılamıyorum ha arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Kadının dudak yapısı niye öyle diye. Benim gözüm takılıyor izlerken çünkü çok yakın çekiyorlar. Çok yakın çekiyorlar ve gözüm takılıyor. Ya o kadının dudaklarına bakarken, ağzına bakarken bütün oyun kaçıyor, bütün şeyler kaçıyor. Ya bu kadının oyunculuğu harika. Bana geçti ama bazı sahnelerde o dudak yapısı yüzünden dikkatim dağıldı yani.
Neden sevmedin burayı?
Bak bu dedenin sahnesi, bu dedenin makyajı. Efso, efso, efso. 10 üzerinden 150 yani böyle 200. Amcanın, dedenin makyajı çok iyi. Zaten bu adam çok efsane bir oyuncu da yani. Adam konuşmadan götürmüş filmi. Bak. Çok iyi. Bak. Çok iyi. Mükemmel.
Babaannemden mi?
Abi bak bir insan, hep söylüyorum, dilimde tüyler bitiyor. Eğer filmde oynayan karakter yüz hatları olarak zaten korkunçsa ve ilginçse o karaktere çok makyaj yapmana gerek yok. Doğal yetenektir o. O götürür abi. Ama sen pamuk gibi güzelim kıza, böyle güzel fıstık gibi bir kıza kalkıp da beyaz surat makyajı yaparsan, siyah lensi çakarsan o abi vampir olur. Çünkü Amerikalı, Hollywood'un vampir filminde de öyle. Genelde bütün vampirler ya yakışıklıdır ya da güzel. Bu hiç değişmez. Bak. Bir scare jump sahnesi. Babaanneye hiçbir şey yapmamışlar. Ufak bir böyle soldurma makyajı. Yanaklara birazcık gölge vermişler. Gözaltı şişliklerine birazcık daha şeyle, kalemle gölgeleyip çıkartmışlar ortaya. Bak teyze ağzını açıyor. Arabayı sürüyor. Bitti. Bir daha B diye bir efekt bitti. Bu kadar abi. Bu kadar.
Korkmana gerek yok onlardan. Yaşlı onlar.
Bu sahnede midem bulandı ya. Bu nedir abi? Ya bunu blender'a atıp şey yapıp içirmek nedir yani?
Ömer.
Bir de abi Alper Mestçi niye bütün filmlerinde aynı isimleri oynatıyor ya? Bu Merve Ateş'e spin-off çekmişler resmen ya. Bütün filmlerde Merve Ateş var abi. Yani kızın oyunculuğuna bir şey demiyorum. Kendisine de bir şey demiyorum. Tamam olur. Eyvallah da. Yani ülkede abi başına bir şey felaket gelecek, oynayacak kız mı kalmadı Allah aşkına? Bu kızı baştan sona. Merve Ateş bir yakınlığı Alper şey akrabalığı falan var bu adamla. Niye abi bütün filmlerde bu kız var? Neden yani? Ben 3'ü açıyorum Merve Ateş, 4'ü açıyorum Merve Ateş, 5'i açıyorum Merve Ateş, 6'yı açıyorum Merve Ateş, 7'yi açıyorsun Merve Ateş. Hepsi 7'de var mı bilmiyorum da. Hepsinde Merve Ateş var abi. Bu nedir yani? Farklı bir oyunculuk. Bak birçok oyuncuyu değiştirmişsin ki birçoğunda da değiştirmiş, zayıf oyuncuları çıkartıp yerine iyi oyuncular koymuş. Yani bu filmdeki baba karakteri iyi. Anne Merve Ateş zaten artık alıştık ona. Orhan zaten Adnan Koç. Seviyoruz. Başarılı bir oyuncu. O adam da şarkıcıymış lan. Yeni Instagram'dan girdim bak kimmiş lan bu diye. Bak herif şarkıcıymış resmen. Helal olsun.
Merak etme, hatırlamam her şeyi, merak etme.
Ya multi yetenek adam yani.
Bu çocuğu çok beğendim. Bu çocuğun ya oyunculukları, bütün bunları çocuk diyorum bu arada, yanlış anlama, benim ağız alışkanlığı. Bu adam muhtemelen benden büyük yaşça. Çocuk dememin sebebi hani şey olarak gördüm, aşağı görmemden kaynaklanmıyor. Yani ağız alışkanlığı. Ya bu adamın demektense bu çocuğun, yani çocuk kelimesi o anlamda kullanıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada şey diyor ya dedeye, baba gidip alsana şunu, orada adam kalkıyor yürümeye başlıyor. Neyi izliyorsun ablacım orada? Kaçsana, kaç, evden çık, bir yere çık, git, rüyadasın yani, kaç. Ya bir de belki de rüyada olduğu için kaçamıyor ama dede böyle götüm götüm yanaşıyor buna, bu da izliyor onu. Bu sahne çok başarılıydı bak. Bunun renkleri, arkada yaralar, sırtta yaralar, saç kesiyor. Epik güzel. Yani böyle birazcık musallat. Bu filmde birazcık musallat etkisi aldım ben ya. Bak abi dede mükemmel. Bak bu de Alper Mestçi dedeleri, babaanneleri çok güzel yapıyor. Protez tırnaklar yapılmış. Amcanın zaten ayak yapısı belli ki biraz yatkın bu sahneye. Biraz bant sarmışlar, biraz makyaj yapmışlar. Tırnaklara bir mantar efekti hafif inceden. Tırnaklar büyütülmüş. Ayağın üstüne yanık izleri. Mükemmel ya. Şu makyaj abi çok doğal. Bak hep doğal olan güzel aga. Doğal olan, gerçeğe yakın olan.
Anne.
Bak. Alper Mestçi diyorum ya. Adnan Koç, Orhan yine boğaza hamleyi yapıyor. Kafayı dikiyor yukarı. Abi burada çok güzel aksiyon, çok güzel sahne, enerji mükemmel. Lan altyazı koysana. Arkadaş altyazı koysana ya. Ne diyor yani şimdi ben bunun ses kaydını alıp translate programa çeviri yaptırıp onu böyle mi öğreneceğim yani? Altyazı abi.
Rabbül Alemin eşri takdisi azim mi ve kerim mi?
Tamam Rabbil Alemin yani alemlerin Rabbi Allah'tır ama yani bunu biz anlayalım ya. Ya bilmeyen adam bak Arap bacıya bak nasıl yakaladım ha. Şu yemeğe bakayım arkadaşlar. Yemek var <laughs> ocakta bir saniye. Evet geldim. Benim başta söylediğim Arap bacı gene burada çıktı gördüğünüz gibi. Bu Arap bacı karakterini ben hiç sevemedim abi. Yani beni al böyle suratımı siyah boya, ağız dudaklarımı siyah boya, Rastafari Bob Marley saçları, üstüme de böyle bir şey at. Yün bir kumaş. Al işte sana şey ifrit. Öyle mi oluyor abi bu? Musallatta hiçbir şey yapmadın sen Burak Özçivit'e. Tuvalette Burak Özçivit'i kendisini öldürdü sahne o kadar güzeldi ki. O kadar güzeldi yani.
Rabbil Alemin Rahim mi? Kerim mi? Eşri takdisi. Rabbi eşri takdisi.
Siccin 4. Filmle ilgili bir özet geçeyim abi. Ben bu filmin derli toplu bir film olduğunu düşünüyorum. Yani beni ara ara yordu bazı sahnelerde. Çünkü Alper Mestçi'nin dediğim gibi filmlerin konularını hep sonda açıklayıp flashbackler yapıyor olması ve başta bir şeyleri anlamaya çalışmak yoruyor beni bu adamın filmlerini izlerken. Ama görsel efektler, makyajlar, çekim açıları, genel renkler, bu tarz etkenler, unsurlar bu filmde çok derli toplu bence. Konu da güzel. 3-5 mantık hatası var işte bu evde oturuyor olmaları ama ev babaanneyle dedeninmiş. Biz onu sonradan öğreniyoruz. Ben sanıyorum ki filmin başında bu ailenin evi, babaanneyle dede de bunlar da kalıyorlar. Ya da aile evi işte mezar var ama yani işte şey diye düşünüyor insan ya, babası ölmüştür, evin mezarına gömmüştür falan gibi canlandı benim kafamda. Borcu var, ondan bundan borç istiyor, vermiyor diye serzenişte bulunuyor ama 2 milyon 3 milyonluk arabayla geziyor. Maaş ödeyemiyorsun, sat abi arabanı ya da ne bileyim ipotek ettir, bir şey yaptır yani. Böyle ufak tefek mantık hataları var ama onun dışında sonda, filmin sonunda ihtiyar teyze işte biz büyü yaptık, ben fal bakıyordum, ben senin evi sizin evinize hiç gitmedim ki yavrum, ben babaannenize hiç bakmadım ki yavrum sahnesi çok güzel sahne. Bu böyle ters köşe bir sahne. O sahnede adamın suratında kafada jetonun düşmesi çok iyi. Evde olan bu kadın gitmediyse o zaman evde biz kimle muhabbet ediyorduk derken ampulün patlaması kafada. Sonra eve gidip evdekilere hadi gidiyoruz demesi ama hadi gidiyoruz deyip de evde yattınız aga o gece. Yani yatağa girdiniz o gece ya. Abi hadi gidiyoruz diyorsan çıkacaksın aga o evden. Çoluğunu çocuğunu pılını pırtını toplayacaksın, babaanneyi de alacaksın çıkacaksın. Belki böyle bir son da çekilebilirdi. Yani çıkarken böyle evin içinde kıyamet kopacak, etraf böyle parçalanacak, o patlayacak, o zıplayacak, o hoplayacak. Orada Orhan girecek içeri falan. Bak benim kafamda bunlar canlandı ama Orhan yürüyerek geldi. Amca alt kata götürdü. Teyzeyi bıraktılar yukarıda. Alt kata götürdü. Alt katta gaz odası yaptı. Milleti boğarken o şey Adnan Koç böyle sallana sallana eve geldi. Teyzenin odasına çıktı. İlk teyzeye bir şeyler yaptı. Aşağı inmedi zaten galiba. Orada film bitiyor. Sonra işte şuna şu olmuştur, buna bu olmuştur tarzı şeyler. Yani özetleyecek olursak ben bu filmi beğendim. Bu filmin puanı arkadaşlar benim için 10 üzerinden 7. 8, 9, 10, 3 puanı da kırma sebebim o siyah makyajlı bir mantık hataları 2. Bir de filmin konusunu sonunda bana anlatıyor olması, yani başta kafamı karıştırıyor olması 3. O yüzden puanım 10 üzerinden 7. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kanala destek olmak ve itici güç olmak adına abone olup beğenip ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bu ikinci videomuzdu bu haftanın. Bir sonraki hafta görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.